Halının altına sürelim demiyorum. Ama bunları söylerken girdiğini de unutmamanız lazım. Küçücük bir şeyden bir saat sonra alınacak biletin bir saat evvel alınacak.
Yıllardan beri Süper Lig'de çalışmayla ilgili bir hayalim vardı. Bu doğru zamanlarda gerçekleşebilirdi ama hep bir proje, hep bir doğru bir kulübün içinde olmak istiyordum. Ve Altınordu'dan ayrıldıktan sonra hem bana uygun hem de futbol anlamında gelişecek bir kulüp olan Samsunspor Kulübü'nde bunu yakaladım. Çok mutluyum. Süper Lig'de görev alacağımdan dolayı çok mutluyum. En büyük hedefimiz Samsunspor'u ilk sene özellikle bu adaptasyon süremizde hep birlikte destek olarak başarı için büyük destek sağlayarak maçlara çıkmamız, maçlara oynamamız. Son 4 yılın 3 yılını Avrupa Kupalarında oynayan bir takım. Evet, yeni bir teknik direktörleri var. Ama yıllardan beri bu ligde oynuyorlar. Kadrolarında evet giden oyuncular var, gelen oyuncular var. Her maç zor olduğu gibi Sivas maçı da zor bizim için. Belki şu an baktığımızda herkes Fenerbahçe maçına konsantre oluyor. Ama bizim için öncelikle Sivas maçı çok daha önemli. Deplasman olsun, içeride olsun. Her maça da kazanmak için çıkacağız. Şu an kadromuzu en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Rakibin gücünü biliyoruz. Ama biz de oyunsal anlamda belli stratejilerle, taktiksel hücumda savunmadaki değişkenliklerimizle en iyi şekilde hazırlanıp oradan kazanarak dönmek istiyoruz. Santrafor bölgesine, hücum bölgesine kaliteli oyuncuları kadromuza katarak, çünkü güçlü lig seviyesini yakalamamız gerektiğini bir demecim olmuştu. Aslında şu an süreç güzel bir şekilde devam ediyor. Özellikle bu hafta iki oyuncumuz aramıza katılmıştı. Bundan sonraki süreçte de tabii ki santrafor bölgesine, kanat ve orta saha bölgelerine de takviye yapmayı planlıyoruz. Çünkü güçlü Samsunspor kurmak için başkanımız gerçekten çok büyük çaba harcıyor. Yani <laughs> geceleri bazen çalıştığını biliyoruz zaten. Onun da tek amacı en iyi şekilde bizlerin isteği doğrultusunda güçlü bir takım kurmak. Bizim iki tane yabancı hakkımız var. Bu konuda yerli de oyuncu almayı planlıyoruz ama yabancı üzerinden gitmeyi, çünkü yerli oyuncu ülkemizde almak kolay değil. İyi oyuncular zaten kendi kulüplerinde oynuyorlar. Ama süreçte belki gidişattaki eksik mevkimizi tamamlama anlamında yabancı tercihimiz olacak. Özellikle ön bölgeye, ama yerli anlamında da düşünüyoruz. Ülkemizde birçok alanda sistem olmadığı net bir şekilde görünüyor futbol dışında ama maalesef futbolun içinde en çok tartışılan konu oyun formasyon oluyor. Herkes bununla ilgili yorum yapabiliyor. Yani biz sahada geçen sene de biz başladığımızda belki herkesin Yani tedirgin olduğu, olmayacağını düşündüğü bir formasyona dönüşmüştük ki benim öyle bir geldiğimde şartlamamıştım kendimi. Yani illa işte 5-3-2 veyahut da 3-1-4-2 oynayacağım diye 4-3-3 ile başlamıştım. Ama gidişat takımımızın o güçte rakibe karşı sağlayacağı oyunsal üstünlük, hücumda farklı formasyon, savunmada farklı formasyon şeklinde ve olabileceğini net bir şekilde görüldü geçen sene. O da bizi Nisan'ın 12'sinde şampiyon, yani bir üst lige çıkardı. Kolay değil tabii ki bir formasyonun uygulanması ama şu an dünyada baktığınızda belki ülkemizde belli bir sadece bir formasyonu sorsanız herkes 4-2-3-1 yorumunu yapıyor. Böyle oynarsa iyi olur diyor. Ama dünyada, Avrupa'da, Almanya'da, Dünya Kupası'nda, Premier Lig'de baktığınızda birçok formasyonda takımlar oynuyorlar. Beşli oynayan var, işte dörtlü oynayan var. Yani bence bu konuda çok böyle ön yargılıyız. Süreç bizi şartlanmıyoruz, illa öyle olacağız ama şu an hazırlıklarımız en iyi şekilde devam ediyor. Güçlü oyunu sahaya yansıtmamız anlamında ne çalışırsak sahada onu yaparız mottosu var. Oyuncularımla bunu paylaşıyorum. Bunu da en iyi şekilde çalışıp sahada uygulamaya çalışacağız. Yani şartlanıp o sistem üzerinden gitmeyeceğiz tabii ki. Yani ben 3 tane de ya oynatamayacaksak, yani ülke olarak bu kadar 30 milyonu geçen bir genç neslimiz var. Yani 3 taneyi de bulamayacaksak ben yani düşündürücü diye düşünüyorum. Bence 3 oyuncu bizde de şu an yerli anlamda kadromuza takviye yaptık. Ben tabii ki maçın gidişatında değişikliklerde belki zorlanabiliriz ama bunun üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Son yaptığımız yerli transferleri de bu anlamda bizim için değerli ve önemliydi.
Bugün itibariyle belki Samsunspor'un tarihinde yine bir ilk gerçekleşti. Bizim 52 tane locamız bugün itibariyle tamamı satıldı ve bitti. Şu anda 3-4 tane sırada bekleyenimiz var. Çok şükür o günleri de gördük ama maalesef localar bitti. Bugün itibariyle 7000'i aşan bir kombine sayımız var ki bizim sezona başlarken hedefimiz 10.000'di. İnşallah sizlerin de destekleriyle bunu her sefer gündeme getirerek o 10.000 hedefini kombinede tutacağımızı düşünüyoruz.